Sayfa düzlemi dik düzgün B manyetik alanında bulunan KL iletken teli sayfa düzlemi üzerinde O noktası etrafında şekildeki gibi döndürülüyor. Buna göre KL çubuğunda indüksiyondan dolayı oluşan yük dağılımı modeli aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yüklü parçacıklar manyetik alanlı bölgede manyetik kuvvete maruz kalıyor ve sağ el kuralı yardımıyla bu kuvvetin yönünü bulabiliyoruz. O halde OK arasında ayrı, OL arasında ayrı düşündüğümüzde şu an çünkü anlık olarak zıt yönde hareket ediyorlar. Sağ el kuralına göre sağa doğru hareket eden buradaki yüklü parçacıklarımızdan içeri doğru manyetik alan varsa dört parmağımız içeri gösterdiğinde avuç içi üst tarafı yani artı yükler üst tarafta, eksi yükler de alt tarafta birikiyor. Benzerini alt tarafta OL çubuğunda uyguladığımızda ise sola doğru hareket ettiği için baş parmağımız solu gösterdiğinde içeri doğru manyetik alan yani dört parmağımız içeri gösteriyor ve avuç içi artı yüklerin alt tarafta, eksi yüklerin de üst tarafta biriktiğini gösteriyor. Yani K'da artılar, O'da eksiler, L'de artılar birikmiş oluyor. O halde bunları sağlayan seçenek C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Sayfa düzleminden içeri yönlü B şiddetinde düzgün manyetik alanda O noktası etrafında F frekansı ile döndürülen L uzunluklu metal çubuğun uçları arasında oluşan indüksiyon EMK'sı E'dir. Buna göre E'nin büyüklüğü niceliklerinden hangilerinin tek başına artması sonucunda artar şeklinde sorulmuş. Manyetik alanlı bölgede iletken çubuğumuz hareket ettiğinde arkadaşlar uç noktasına V dersek buradaki telimiz bir üreteç vazifesi görmüş oluyor. Bunun E değeri E eşittir eksi B çarpı ortalama hız V bölü 2 orta noktasının hızı çarpı L ile bulunuyor. Veya arkadaşlar açısal hızdan yararlanırsam eksi B çarpı omega çarpı L'nin karesi, çünkü V yerine omega çarpı L yazdığımızda bavul kare bölü 2 diyoruz biz buna. 2 ile bulunuyor. Omega'mız da açısal hızımız olduğu için 2 pi bölü T veya 2 pi F yardımıyla frekansla doğru orantılı bir şekilde değişiyor. E'nin büyüklüğü hangisinin artmasıyla artar diye sorulmuş. 1. B artarsa, evet B artarsa EMK'nın sayısal değeri artar, doğru. L artarsa, evet L artarsa yine daha çok alan tarayacağı için daha çok manyetik alan kuvvet çekicinin sayısı EMK'nın artmasını sağlayacak. Frekans artarsa frekansla açısal hızımız doğru orantılı olduğu için açısal hızla da EMK doğru orantılı olduğu için F artarsa yine E'nin büyüklüğü artar. O halde cevabımız E seçeneği, hepsi doğrudur diyeceğiz. Sayfa düzlemine dik B şiddetli düzgün manyetik alanda bulunan iletken KL teli V büyüklüğündeki hızla şekildeki gibi hareket ettirilirken hız vektörü ile çubuk arasındaki açı alfadır. Buna göre KL çubuğun uçları arasında oluşan indüksiyon EMK'sı niceliklerinin hangilerinin tek başına azalması ile azalır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada oluşan EMK değerimiz E eşittir B çarpı V çarpı L çarpı sinüs alfa yardımıyla bulunuyor. O halde hangisinin azalmasıyla azalır diye sorduğu için alfadan başlayalım. Alfa azalırsa sinüs alfa azaldığı için EMK'mız azalır. Doğru.
B azaldığında yine B ile doğru orantılı olduğu için EMK'mız da arkadaşlar azalmış olacak doğru. V azaldığında yine hızı azalırsa EMK'mız da azaldığı için 3 ile de arkadaşlar doğru orantılı, yani azalmasıyla azalır. Cevap bundan dolayı E seçeneği doğrudur. Düzgün B manyetik alanında bulunan KLM tel çerçevelerinin yatay alanları sırasıyla A3A 2A'dır. KLM tel çerçeveleri şekildeki konumlarında iken yüzeylerde oluşan manyetik akılar sırasıyla fi K fi L fi M'dir. Buna göre fi K fi L fi M arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Fi yani manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı herhangi bir yüzeyden dik geçen manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısını veriyordu bize. B çarpı A dik görmüyorsa dik bileşeni alıyoruz. Sinüs alfa veya kosinüs teta ifadesinden yararlanıyoruz. Yani o yüzeyi dik gören manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısına toplamda fi diyoruz. K'dan başlarsak fi K için hepsini sırayla yazalım. Neyin değiştiğini de burada gözlemlemiş oluruz. Arkadaşlar fi K, fi L, fi M dediğimizde B'lerimiz hep aynı. B, B, B. B etkilemeyecek yani. Sonra alanlara baktığımızda A, 3A ve burada 2A var. Sonra birincisi dik görmüş mü manyetik alan kuvvet çizgisi çerçeve dik gördüğü için sinüs 91 olmuş oluyor. 1 ile çarpalım hadi şöyle. Diğeri dik görmemiş, dik bileşenini alacağız. O halde arkadaşlar manyetik alan ile manyetik alan çizgisiyle yüzeyin normaliyle yaptığı açı verildiği için burada o zaman yüzeyi dik görmesini istiyorduk. O zaman dik bileşen alırken açı yönde yatırıyoruz. Açı yönde yatırdığımızdaki bileşen yatay bileşen, yani kosinüs alfasını alacağız. Yani 0.6 ile çarpmış oluyoruz. Kosinüs 53 çünkü 0.6. Burası 1.8 BA yaptı arkadaşlar. Sonuncusunda ise manyetik alan çizgisi gördüğünüz gibi bunu dik görmüyor. Hatta paralel bir konumda olduğu için çerçeveden geçen manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı 0. 0 olduğundan dolayı sinüs arkadaşlar burada sinüs alfa ifademiz 0 olduğu için 0 çıktı. Yani burası da manyetik alan kuvvet çizgileri çerçevenin içerisinden hiç geçmiyor. Ondan dolayı da en büyük L'de fi L en büyük. Sonra arkadaşlar fi K'da en küçük de fi M'dedir. Fi M'de hatta burada 0 eşittir. LKM şeklinde bir cevap doğru cevap olmalı. Yani cevabımız A seçeneğidir. X bobinin yakındaki K ve L mıknatısları artı X yönünde V hızları ile ayrı ayrı çekilirken bobinli devredeki hassas ampermetrenin saptığı gözleniyor. Buna göre K ve L mıknatısları çekilirken bobinli devrede oluşan akımın yönü hakkında ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. İndüksiyon akımı akının değişim hızıyla elde ediliyor. Akı dediğimiz şey manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı. O zaman bir kere K mıknatısı için konuştuğumuzda K mıknatısını bobine yaklaştırdığımızda N'den S'e doğru olan manyetik alandan dolayı bunun merkezinde oluşturduğu manyetik alan bu yönde.
Artıyor. Niye? Yaklaştığı için. Manyetik alanın olması yeterli değil. Ayrıyeten değişmesi lazım. İndüksiyon akımının oluşması için akının yani manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısının değişmesi gerekiyor. Ne yapıyor peki? Yaklaştırıldığı için artıyor. Manyetik alan artarsa Lenz'e göre manyetik alanın yönünü ters yönde düşüneceğiz. Yani B üssü diyelim ve sol baş parmağımız solu gösterdiğinde bükülmüş dört parmağımız da yukarıdan içeri girecek şekilde arkadaşlar bu yönde, yani bir yönünde indüksiyon akımının olduğunu bize gösterecek. Yani K mıknatısı çekilirken bir yönünde akım oluştu. Şimdi L için yazalım aynı şeyi, L için düşünelim. Hemen şuraları bir temizleyelim. L için düşündüğümüzde manyetik alan N'den S'e doğru olduğu için bunun merkezinde bu yönde manyetik alan, yani aynen K gibi manyetik alan oluşturuyor. Bu manyetik alan da arkadaşlar uzaklaştığı için azalıyor. Lenz'e göre manyetik alan azalıyorsa azalanla aynı yönde manyetik alanı alıp şimdi sağ el kuralıyla burada akımı yönünü bulmaya çalışalım. Baş parmağımız manyetik alanın yönünü gösterdi. Yani sağa doğru bükülmüş dört parmağımız da alttan içeri girecek şekliyle bir akımın oluştuğunu gösteriyor bize. Yani iki yönünde bir indüksiyon akımı elde etmiş olduk L mıknatısını çekerken. O halde ikisini sağlayan seçenek C seçeneğimiz doğru çıktı. X, Y, Z metal halkalarının yakındaki KLM mıknatısları VK, VL, VM hızlarıyla şekildeki gibi hareket ettirilirken halkalardaki IX, IY, IZ indüksiyon akımları oluşuyor. Buna göre IX, IY, IZ akımlarından hangilerinin yönü şekildeki gibi doğru gösterilmiştir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar manyetik alan K mıknatısı için konuştuğumuzda bunun merkezinde sağa doğru, sağa doğru bir manyetik alan varken bu manyetik alan olması yeterli değil. Değişmesi lazım. Yani akının değişmesi, manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısının değişmesi gerekiyor indüksiyon akımının oluşması için. O zaman arkadaşlar bu manyetik alan ne yapıyor? Artıyor. Manyetik alan arttığı için akı artmış oluyor. Akı artarsa Lenz'e göre tersi yönde düşüneceğiz manyetik alanı. Sola doğru alacağız. Sola doğru baş parmağımızı gösterdiğimizde, yani manyetik alanın yönünü gösterdiğimizde üstten içeri girecek şekliyle bu yönde bir akım elde ediyoruz. O zaman yanlış gösterilmiş birincisi. İkincisine bakalım. N'den S'e doğru manyetik alan bunun merkezinde sola doğru iken, manyetik alan sola doğru iken uzaklaştırıldığı için ne yapıyor? Manyetik alan azalıyor. Azaldığından dolayı Lenz'e göre aynı yönde manyetik alanı alıp sonra sağ el kuralıyla baş parmağımız solu gösterdiğinde bükülmüş dört parmağımız akımı yönünü gösterecek. Yani şöyle üstten içeri girecek şekliyle bir akım elde edeceğiz. Bu akımımız doğru mu çizilmiş? Evet. Üçüncüsüne bakalım. N'den S'e doğru manyetik alan bunun merkezinde sağa doğru.
Bu manyetik alanın olması yeterli. Şimdi mıknatısı uzaklaştırdığımız için azalıyor. Azalıyorsa Lenz'e göre aynı yönde manyetik alan alıyoruz. Yani sağa doğru bir manyetik alan aldığımızda baş parmağımız sağı gösterdi. Bükülmüş dört parmağımız akımın yönünü gösterecek. Akımın yönü bu yönde çıkıyor o zaman. Ve karşımıza çizilen akımla zıt yönde olduğu için yanlış çizilmiş diyoruz. O halde doğru çizilen yalnız IY akımıdır. Cevap B seçeneğidir. İletken bir çerçeve üzerindeki manyetik akının zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1, 2, 3, 4 nolu zaman aralıklarının hangilerinde çerçevede sabit büyüklükte bir indüksiyon akımı oluşur? Akının zamanla değişim grafiğinin eğimi arkadaşlar bize EMK'yı verir. EMK ile I doğru orantılı olduğu için o zaman eğiminden akıma ulaşabiliriz. O zaman şöyle yazalım. Eğim eşittir tanjant alfa, o da eşittir karşı bölü komşudan karşısı. Akının değişimi delta fi, komşusu da arkadaşlar delta t olduğundan dolayı delta fi bölü delta t oranı bize EMK'yı verecek. EMK da I ile doğru orantılı olduğu için sabit direnç altında. O zaman E ile I doğru orantılı olduğu için E'nin sabit olduğu yerde I sabit, E'nin arttığı yerde I artacak, E'nin azaldığı yerde I azalacak. O zaman eğime bakacağız arkadaşlar yani. Eğime baktığımızda eğim artıyor. Eğim artarsa E artar, EMK artar, EMK artarsa I artar. Yani birinci aralıkta I artıyor. İkinci aralıkta eğim sabit olduğu için eğimi de EMK'yı verdiği için EMK'nın sabit olduğunu, EMK sabitse de I'nin sabit olduğunu. Yani ikinci aralıkta sabit büyüklükte bir indüksiyon akımı oluştu mu? Evet. Üçüncü aralıkta akı değişmediği için veya akının değişimi sıfır olduğu için veya eğim sıfır olduğu için bir EMK oluşmaz. EMK oluşmazsa akım oluşmaz. Üçüncü aralıkta akım yok. Dördüncü aralıkta eğim sabit. Eğim sabit olduğu için eğimi de EMK'yı verdiği için EMK sabit. EMK'mız sabitse akımımız da sabit. O zaman yine sabit büyüklükte bir indüksiyon akımı elde ettik. Burada yönünü sormuyor. Onun için de arkadaşlar yine burada sabit büyüklükte bir indüksiyon akımı elde ettiğimiz için cevap 2 ve 4'te sabit büyüklükte bir indüksiyon akımı oluşur. Sayfa düzleminde bulunan sonsuz uzunluktaki I akımı taşıyan düz tel ve iletken tel çerçeve şekildeki gibidir. Buna göre işlemlerin hangilerinin tek başına yapılması sonucunda tel çerçevede indüksiyon akımı oluşur? İndüksiyon akımının oluşabilmesi için indüksiyon EMK'sının arkadaşlar oluşması gerekiyor. O da eksi delta fi bölü delta t yardımıyla oluştuğu için akının birim zamanında değişmesi gerekiyor. O halde I akım şiddetini artırmak. Şimdi arkadaşlar burada akım geçen düz tel sağ el kuralına göre bunun merkezinde içeri yönde bir manyetik alan oluşturuyor. Manyetik alanın olması yeterli değil. Manyetik alanın değişmesi yani akının değişmesi lazım.
O zaman I akımını artırdığımızda ne olacak arkadaşlar? Manyetik alan artacak. Manyetik alan artınca haliyle akı değişiminden dolayı bir indüksiyon akımı elde etmiş olduk. Hangisinde diyor tel çerçeve indüksiyon akımı oluşur? Evet, bir de indüksiyon akımı oluştu çünkü akı değişti. Manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı değişti. 2. Tel çerçeve artı x yönünde hareket ettirme. Tel çerçeveyi artı x yönünde hareket ettirirsek telden, akım geçen telden tel çerçeveyi uzaklaştırdığımız için manyetik alan azalır. Manyetik alan azalırsa akı değişimi olduğu için indüksiyon akımı elde edilir mi? Evet. 3. Tel çerçeveyi artı y yönünde hareket ettirmek. Artı y yönünde hareket ettirdiğimizde akım geçen tele olan uzaklığı değişmediği için manyetik alan değişmeyecek. Manyetik alan değişmediği için akı değişmeyecek. Yani manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı değişmeyecek. O zaman akı değişimi olmazsa EMK oluşmaz. EMK olmazsa da akım olmaz. I çarpı R'den dolayı o zaman indüksiyon akımı elde edilemez. Üçüncü ifademizde cevap 1 ve 2'de indüksiyon akımı oluşur. Düzgün B manyetik alanları içerisinde metal halkalar şekildeki gibidir. Bir nolu durumda metal halka manyetik alan çizgilerine paralel olacak şekilde hareket ettiriliyor. İki nolu durumda metal halka manyetik alan çizgilerine dik olacak şekilde hareket ettiriliyor. Üçüncü nolu durumda ise metal halka bir miktar döndürülüyor. Buna göre 1, 2, 3 nolu durumların hangilerinde metal halka üzerinde indüksiyon akımı oluşur? İndüksiyon akımının oluşması için manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısının yani akının değişmesi lazım. Akının birim zamandaki değişim hızına indüksiyon EMK'sı diyoruz. EMK'da eksi delta phi bölü delta t yardımıyla bulunuyor. EMK'da arkadaşlar akımı oluşturan sebep olduğu için E varsa I var. E artıyorsa I artacak, E azalıyorsa I azalacak. Yani akı değişmeden akım oluşmaz. Onun için bir nolu düzenekte bakın metal halka sağa doğru çekildiğinde metal halkanın içerisinden yani bu çerçevenin içerisinden geçen manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı değişmez. Akı değişmez, akı değişmezse akım oluşmaz. Bir de oluşmaz. İki de manyetik alanlı bölgede biz tel çerçeve yukarı yönde hareket ettiriyoruz. Hareket ederken manyetik alanlı bölgede akı yine yani manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı yine değişmiyor. Yine değişmediği için burada yine akım oluşmaz. Ondan dolayı da 2'de de akım elde edemedik. 3'te arkadaşlar bunun içerisinden geçen manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı atıyorum 500 tane iken çerçeveyi yatırdığımızda atıyorum 100 tane geçti. Yani manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı yani bir akı değişimi gerçekleşti. O zaman burada bir indüksiyon EMK'sı oluşup indüksiyon akımının oluşmasına sebep olur. Yani cevap yalnız 3'te indüksiyon akımı oluşur diyeceğiz.